Evet, yeni bir videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz Bursa'da Reşat Oyal Kültür Parkı Luna Parkı'ndayız. Burası uzun yıllardan beri Bursa'da bilinen bir yer. Akşamları daha canlı oluyor tabii ki. Şimdi gündüz vakti çekim yapıyoruz biz. Gündüz vakti çekim yaptığımız için fazla kimse yok. Ama akşamları cıvıl cıvıl. Zaten akşam 5'ten 6'dan sonra genelde burada hareketlenme başlıyor. Reşat Oyal Kültür Parkı büyük bir alana kurulmuş. Önemli turizm merkezlerinden birisi Bursa'nın. Bilinen bir yer. Onun haricinde Kültür Parkı'nın içerisinde aracınızla girebileceğiniz, nefesleneceğiniz, serin olan, dışında havuzlu ve insanların oturabilecekleri alanlar oluşturulmuş bir park. Büyükçe bir kültür park. İçinde çocukların, annelerin rahat rahat dolaşabilecekleri, işte gördüğünüz gibi her tarafı ağaçlarla çevrili. Bursa tarihini de yansıtan böyle çınar ağaçlarının gölgesinde serin serin oturabileceğiniz bir yer. Bursa'nın göbeğinde Altı Parmak Sıcak Su Çekirge üçgeninde bir kültür park. Burası da Altın Park, Luna Park geçiyor. Burada bir kart alıyorsunuz, Altın Park kartı. Bu kartla çocuklarınızı istediğiniz oyuncağa bindirebiliyorsunuz. Her birinin coin değeri var. Coin değerleriyle bakıyorsunuz kartınıza ne kadar yükleme yaparsanız. Bir coin 1 lira. 15 liradan aşağı, 20 liradan aşağıda binebileceğiniz bir şey, oyuncak maalesef yok. Yani birkaç çocuğu olan insanların birkaç oyuncağa bindirmeleri için ceplerinde 500 ya da 1000 lira gibi bir parayla buraya gelmeleri gerekiyor. Onun dışında maalesef çocuklarınız mağdur olur. Üzgün olur, sevimsiz olur. Çünkü binemedikleri oyuncaklara binmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Çocuk sonuç itibariyle bunu bilmemiz lazım. Evet, şimdi biraz içeri gireceğiz. İçeride de görüntüleri alacağız. Eğer ücretsiz bir alan kullanmak istiyorsanız belediyenin oluşturmuş olduğu şöyle çocuk parkları var. Birazdan görüntüde de vereceğim.
Evet arkadaşlar, biraz önce bahsetmiş olduğum Reşat Oyal Kültür Parkı'nın içerisinde ücretsiz park diyebileceğimiz yerler. Çocuklar için oynama alanı. Her mahallede olduğu gibi burada da, içerisinde de var Reşat Oyal Kültür Parkı'nın. Şurada görmüş olduğunuz hemen çarşısı var. O çarşıdan alışveriş yapıyorsunuz. Hediyelik eşya tarzında şeyler. Tuvaleti, WC'si. İnsanların arabasıyla içeriye girip, içeriye kadar girip rahatlıkla mangal yakmak yasak, semaver yakmak yasak ama elinizde atıştırmalık bir şeylerle gelip burada kendinize küçük de bir piknik, kahvaltı yapabilirsiniz. Bursa'da çok nadir bulabileceğiniz mekanlardan birisi. Burası da yine oyun parkuru. Özel tabii. Gördüğünüz gibi. Evet. Gösteriyorum. İleride havuzu var. Havuz kenarında serinleyebilirsin. Akşamları biraz daha serin olur. Üşüyebileceğiniz derecede. Evet. Tuvalet, WC. Bu alan benim gösterebildiğim alan ama bu gösterebildiğim alanın 5-6 katı büyüklüğünde bir alan. Karşıda da yine söylemiş olduğum gibi ücretli. Ne demiştik? 25 kredi yaklaşık 25 lira ediyor. Yani birkaç çocuklu ailelerin gelip burada 25 krediye burada bu kültür parkı kullanmalarının imkanı yok. Çünkü gerçekten biraz pahalı yani. Yani bu özel bir zevk. Tabii ki belki diyeceksiniz ki özel bir yere geliyorsan özel bir harcama da yapmalısın. Ya de yani Bursa'nın göbeğinde alt tarafta Alemdar, Soğanlı ve yukarı tarafta Kürtlü, arka tarafta Kanal Boyu filan fakir ailelerin yerleşim mekanları olan mahallelerden insanların daha çok kullanabildiği bir yer. Onun için onların gelir düzeyine göre bir yer olmalı diye düşünüyorum. Bu anlamda yetkililere de sesleniyorum. Yani bu anlamda burada bir mesela bir indirim uygulayabilirsiniz. Yani Bursa halkına veya ne bileyim bütün çocuklara. Öyle gördüğünüz gibi çok güzel. Çocuk geldiğinde çocuğun aklını alıyor. Düşlerinde görmüş olduğu yer belki. Ama işte dediğimiz burada mesela bir atlı karıncaya binmek 30 kredi. Yani 30 lira. İki çocuğu varsa adamın 60 lira. Yani bir çarpışan otoya binmesi 30 kredi. 30 lira yani. Çarpışan otolar. Bunları Devlet yetkilileri, belediyeler, aile sosyal politikalar bunlara el uzatması gerekiyor. Yani bunlar bizim yaralarımız. Herkes varlıklı değil. Ama herkes iyi şartlarda yaşayabilir diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi yine aynı şekilde burada ahtapot. Ahtapot. Bakın, Büyükşehir Belediyesi'nin güzel anlamında görmüş olduğum şeylerden biri. Mesela güzel böyle çocukların ilgisini çekmesi için çöp konteynerleri koymuş. Sigara içilebilir alanlar oluşturmuş. Bu anlamda çok güzel. Burada da bir film artisti var ama bu dayıyla bir resim çekiliriz değil mi? Değil mi dayı? Müzikleri bizim Barış Manço'ya benziyor da. Barış Manço değil yani. Ne burada bir çöp kutusu. Bak burada da bir kel kafalı oturuyor. Hacı ne haber? Bak. Görüyor musun? Evet. Şu anda hava serin, güzel. Akşama burası buz gibi olur diye düşünüyorum. Evet. Görmüş olduğunuz dönme dolap. Bakın. Haydi bakalım. Evet, buraya geldik. Dönme dolabın hemen dibinde. Burası 35 derece arkadaşlar. 7 cüceler var. 7 cüceleri görün. Pamuk Prenses bu da. Pamuk Prenses'e benzemese de Pamuk Prenses. Bu çok çirkin be.
Salıncak mı?
Evet arkadaşlar. Evet. Çekime devam ediyoruz. Biraz önce göstermiş olduğum alan burası işte. Çocukların ücretsiz faydalanabileceği bir park. Çocuk parkı. Birkaç tane var bu Reşat Oyal Kültür Parkı'nın içerisinde. Ama şimdi yağmur yağmış, görüyorsunuz. Belediye mesela bunu biraz yükseğe kaldırabilir. Çocukların burada çamur içerisinde oynama şansı yok. Gördüğünüz gibi bu güzelliğe yakışmayan manzaralar. Orada görüyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz macera parkuru var. Bakın görüyorsunuz. Bakın bakın bak. Çocuk buna nasıl binecek? İşte su dolu. Oralar su. Ayaklarının değdiği yerler su. Yani bunlara çocuk nasıl binecek?
Bunlara bir çare bulunması gerekiyor. İşte ise bunları 4-5 santim yukarı kaldıracak kadar bir beton dökülüp üzerine çocuklara zarar vermeyecek şekilde kaplanabilecek tabanlar var. Onlardan kullanılabilir yani. Çok da maliyetli bir iş değil. Yani bir iş adamı gelip veya birkaç kişi gelip halledebileceği, belediyeye bile, devlete bile çok maliyeti olmayacak bir iş. Burası mesela özel bir parkur. Özel parkurda bakın, özel parkurda özel olduğu için koruyor insanlar kendi mallarını. Çünkü geri dönüşümü kendilerine olacak. Orada karşıda gördüğünüz havuz var mesela. Havuzların içerisinde balonlar var. Çocukların içerisine binip havuz turu atabileceği. Drift kafe var mesela. Karşıda görmüş olduğunuz Drift kafe. Hemen karşıda havuz ve havuzun içerisinde çocukların binip eğlenebilecekleri. Yine bu söylediğim şeyler de maliyetli işler. Bir çocuğun işte gelip buralarda drift kafeye veya kullanması veya havuzu kullanması bayağı bir maliyet. Onun için bunları göz önünde bulundurmak lazım. Evet arkadaşlar, videonun bu bölümünde biraz önce bahsetmiş olduğum Reşat Oyal Kültür Parkı'nın büyükçe bir havuzu var demiştim size. Bu havuzda mesela böyle havuzda arabaları var öyle. Su arabaları. Değişik versiyonlarda. Evet. Gördüğünüz gibi bugün hava biraz kapalı. Şu anda üşüyorsunuz mesela. Üşünecek kıvamda. Burada mesela yürüme ve bisiklet parkuru. Yürüme ve bisiklet parkuru. Oturup dinlenebileceğiniz kafeteryalar var böyle. Kafeteryalar. Evet, Bursa'nın sembolü çınar ağaçlar. Evet, her yerde bir WC. İhtiyacınızı görebileceğiniz, oturabileceğiniz banktan ziyade çimenlere oturup doğanın keyfini çıkarabileceğiniz. Burası uzunca bir süredir Bursalılara enerji depoladı. Rahat huzur içerisinde Çocuklarını eğlendirdiği, stresini attığı bir mekan. Reşat Oyal Kültür Parkı. Yine burada görüyorsunuz. Çocuk parkı daha var. Aracınızı da bu şekilde park edip devam edebiliyorsunuz. Devam edebiliyorsunuz. Yani oturduğunuz yere yakın aracınızı alırsanız orada sıkıntı yaşamazsınız. Evet. Bu alan bayağı bir büyük bir alan. Birkaç dönüm üzerine kurulmuş bir alan. Yani Bursa'nın sembol çınar ağaçları serin tutuyor. Serin olduğu için de insanlar genelde burayı tercih ediyor. Evet, biz de burada bir yemek yiyeceğiz. Bakalım bakalım. Polis evi var orada. Polis evinde yemek yiyeceğiz. <laughs> Böyle çeşmeleri var. Su içebilecekleri, insanların elini yüzünü yıkayabileceği bir, ne bileyim, terini, pisliğini bir tarafta bırakabilecek. Evet, burada da yeni yapılanma bir yer var. Yeni yapılıyor gördüğünüz gibi. Park. Evet, burada 24 saat güvenlik polis koruması var burada. Güvenli. Evet arkadaşlar, burada mesela Sadabat Sarayı var. Burada yeni yemeğinizi yiyebileceğiniz, çayınızı içebileceğiniz. Genelde rezervasyonla alıyorlar ama rezervasyonsuz da kabul edebilirler diye düşünüyorum. Yani topluluk değilseniz. Devam ediyoruz. Mesela sürekli dolaşın. Yaya güvenlikler var. Kapı girişlerinde güvenlikler var. Giriş 25-30 TL arasında sanırım. 25-30 TL. Hemen buranın içerisinde Özgen Aile Çay Bahçesi, bilenler bilir. Çok eski bir çay bahçesidir. Şu anda ekonomik duruma göre pahalı mıdır? Pahalıdır. Yani şöyle söyleyeyim, bir tost yiyecek olsanız 60-70 lira civarında para ödersiniz. Birkaç kişi geldiğinizde, yani buraya bir girişiniz 2-3 bin lira para cebinizde olması gerekiyor. Başka çaresi yok. Yani çocuklarınızı, ailenizi bir gün rahat ettireyim. Bakın burada da ayrıca gül ağaçları oluşmaya başlamış. Böyle tonlarca gülün dikildiği bir yer. Ayrıca bakın, karavancılar da bu bölgeyi kullanıyor. Buranın otoparkını mesela. Böyle girdikten sonra artık bir şey yapmıyorsunuz dışarıda. Ekstra bir ücret ödemiyorsunuz yani. Onun için karavancılar da bu parkları kullanıyorlar. Onlar için de ideal bir yer. Nefeslenebilecekleri, geceyi geçirebilecekleri bir yer.
Evet, gördüğünüz gibi yabancı plakalı turistler. Evet.